Şaşkın ol. Evet, Arif sana bir mandal taktım. Yanlış.
Aa,
<laughs> Dediğimi yap, dediğimi. <laughs> Yaptığımı yapma.
of. <laughs> Ben de diyorum bunlar ne yapıyor böyle? Niye şaşkın oluyorlar?
Evet, devam ediyoruz. Erik dalı oyna. Erik dalı oyna.
Ben nasıl oynayacağım şimdi?
Ben sizi ekranda görüyorum. Erik dalı oyna. Evet, Muhammed Umut çok değişik oynuyor bu arada. <laughs>
<laughs>
Evet, Miran benim krizine girdiniz.
Öyle zaten onlar.
Sonundaki krizine girdiniz. Hemen göstereyim ben de size. Nasıl?
Ee,
Öğretmenim ben gerçeğini astım.
Evet, süpersiniz. Süpersiniz. Harikasınız.
Öğretmenim bu da burada çubuk olsun.
Evet, çok güzel.
Çubuğu da burada olsun. Aman.
Evet, çok güzel.